Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün aracımızın e, kule takozunu değiştireceğiz. Kule takozu niye değişir? Kule takozunu değişeceğini nasıl anlarız? Onlardan bahsedeyim. Şimdi kule takozu ses yaptığında değişir. <laughs> Yani basit olarak onun içinde bilyalar vardır. Bazen direksiyonu çevirerek ses yapmaya başlar. Yani bilyalar dağılır. Direksiyonu çevirdiğinizde bazen ses yapmaya başlar. Bazen de lıkırtı yapar. E, bilya yine aşağı yukarı dağılır. Yani bilyanın oturduğu yer dağılır bu sefer de. O da yani basık araçlarda genelde olur. Benim aracımda basık olduğu için benim bilyam dağılmış. Yani bu zaten amortisör ve oraya oturuyor. Oraya oturduğu için ses yapıyor. Orayı sağlam alacağız. Yani yenisiyle değiştir. Bir önceki videoda zaten rotili değiştirmiştik. Şey, rot başını değiştirmiştik. Daha önce Z-Rot'ta değiştirmiştim. Akiste değişti. Amortisörde değişik. Yay da değişik. Disk de değişik. Balata da değişik. Fren yağını da değiştirdik. Ön düzen sık kitap gibi oldu. Şimdi rotili aldım. Rotili bundan bir sonraki videoda göreceksiniz. Bunda da üst kule takozunu değiştireceğiz. Hava çok güzel, çok sıcak. iki üç gündür Ankara'da yağmur yağıyor. Bugün güzel hava. Yarın berbat olabilir. İklimimiz var Ankara'da, her an her şey olabiliyor. Bulut bugün yok ama yani de belli olmuyor. Rüzgar geliyor bir anda yağmur, neyse. Nasıl anlarız hani kule takozu olduğunu? Bazen Z-Rot'ta karıştırılabiliyor. Çünkü ses aynı ses. Z-Rot'la aynı ses geliyor. Ben ilk baş Z-Rot, yani örnek veriyorum, Z-Rot değiştirmemiş olsaydım Z-Rot gelirdi aklıma. Bunu nasıl yapıyoruz? Ellerimizi kulenin üzerine koyuyoruz motor kaputundan. Biri arabayı sallıyor böyle, arabayı böyle sallıyor sallıyor. Oradan elinize gelir zaten o ses. Boşluk varsa orada o bilyanın sesini alırsınız. Tık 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 elinize böyle vurur. Hafif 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 vurur böyle. Böyle koyacaksınız elinizi böyle tık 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 buradan vurur. O sesi alırsanız kule takozu. Orada bir ses yoksa Z-Rot'unuz bakarsınız, Z-Rot'unuz bozuksa Z-Rot. Rot başı e, böyle nasıl diyeyim? E, badallarda Z-Rot'tan ses gelir. Tümseklerde rottan ses gelir. Rot başından ses gelir bozuksa. Amortisörden de tabii ses gelir ama yani bunların hepsine tek tek bakılabiliyor. Amortisöre bakıyorsunuz, yağ akıntısı falan varsa, amortisörü geri bırakmıyorsa falan. Yani arabayı salladığınızda falan bir anormallik, yani bir tarafta farklı bir tarafta farklı bir esneme varsa, yani hasta sesinden de bilirsiniz. Bunları o zaman anlatırım. Sorarsanız <laughs> anlatırım. Şimdi biz e, kule takozuna yoğunlaşalım. E, ben iki tane Tayvan marka kule takozu aldım. Fiyatını hatırlamıyorum. Ankara'dan bir firmadan aldım buradan. Çünkü rota gitmiştim. Dediğim gibi önceki videoda rot başını değiştirmiştik ya. Rota gitmiştim. Rottaki arkadaş dedi, onu da dedim ses geliyor. Onu bir kontrol et. Kontrol edince o dedi ki kule takozu. Z-Rot da olabilir ama Z-Rot'u değiştirmişsin. Kule takozu. Ondan sonra baktık, elimizi koyduk, salladık falan. Dedik kule takozu. Gitmişken oradan rot başı şey, rotilleri de aldım. Kule takozunu da aldım. Rotil dediğimde tablanın ucundaki bölüm, yani diski tutan bölüm, bölümünü tutan bölüm diye söyleyeyim. Kafayı tutan bölüm. Onu o videoda anlatırım. Şimdi tablamızı değiştireceğiz. Tablamızı nasıl değiştireceğiz? Önce ondan bahsedeyim. Şimdi normalde aracınız orijinal bir araçsa amortisör çektirme aparatına ihtiyacınız var. O önceki videolarımda ön amortisör, yani ya, aynen ön amortisör spor yay değişim videom var. Onu bulursanız çektirme aparatının nasıl bir şey olduğunu, ne Ne alsanız, nasıl kullanırsınız vesaire onlardan bahsediyorum. Orijinal araçsa çektirme, orijinalden kastım orijinal yaylarınız, amortisörünüz varsa çektirme aparatına ihtiyacınız var. Çünkü tablayı söktüğünüzde takamazsınız geri yerine ki onu sökmek de zaten tehlikeli, birden fırlatır. O da sıkıntı, gerek yok. Çektirme aparatınız olması lazım. Yoksa yapmayın. <laughs> Yapamazsınız çünkü. Ee, benim gibi aracınızda başaran ya da spor yayı vesaire varsa spor yayı yine bir nebze yine onda da gerekebiliyor. Spor yayınızın ölçüsüne göre. Ben de başaran koyulu olduğu için zaten amortisör boşa düşüyor. E, boşa düşüyor. Ondan dolayı ben çektirme aparatı da sökebiliyorum orayı. Tablayı sökeceğiz. Orayı güzel bir temizleyeceğiz. Her zamanki gibi temizliğimizi yapacağız. Bu yüzden az sarı gücü de aldım. Sarı güçlü orayı güzelce temizleyeceğim. Suyumuz var. Yanımıza beşlik su alalım. Ee, bir de yine fıs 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 alalım. Onunla, bununla, bununla güzelce fırçalayacağız orayı. Fısla da suyla da orayı temizleyeceğiz. Bezlerimizle de güzelce temizleyip yerine montajını yapacağız. Yine mat siyah sprey boyam var. Paslı yerleri güzelce boyayacağım tekrardan. Paslarını silip bu şekilde temiz bir işçilik yapacağız arkadaşlar. Benim sistemde işçilik çok önemli. İşçiliğiniz güzel olacak. Kaputu açtığınızda orada üç tane civata olacak. Civataları söktüğünüz yere takmaya dikkat edin. Bu önemli bir detay. Yani çünkü bazen orada diş atlatmanız çok sıkıntı bir durum. Yani bir diş yırtsanız gider. Tablanız gider. Kule takozunuz gider pardon. üç tane civata var. üç tane civatayı böyle sıralı şekilde koyun. Takarken de aynı şekilde takın. Civataların içi kirliyse onları da temizleyin tabii ki. Montaj yaparken kolay olur. Söktüğünüzde alt tarafta amortisörün iki tane büyük saplama vidası var. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Onları sökeceksiniz. Onları ayırdığınızda zaten orada birkaç hortum falan var. Onlardan bahsedeceğim. E, geçenki video gibi birebir bahsedemeyeceğim. Çünkü tripodum kırıldı o videoda. Yeni bir tripod aldım. O tripod gelince yine aynı şekilde anlık izleyerek göreceksiniz. Yani telefonu bir yere tutturamıyorum tripodum kırıldığı için. Alıyorum, kırılıyor. üç tane tripod kırıldı. Yani şöyle telefon tripodları da zaten çok böyle kaliteli olmadığı için aslında çok kaliteli bir tripodum var. Ona telefon oturmuyor. Kaliteli tripodu da her yere sokamıyorum. Ufak sağlam bir tripod bulamadım. Bir tane buldum, bakalım. Onu da deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Onu da tutturursak devam. Tek bütün noktalardan bahsedeceğim arkadaşlar. Sadece sökerken vesaire görmeyeceksiniz. Ee, orada zaten çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Yani e, önemli olan nereleri sökeceğiniz sırası önemli vesaire. Burada iki tane civatayı orada hortumları vesaire güzelce kurtarın. O bölümü güzelce boşaltın. Amortisörün onları söküp yukarı söktüğünüzde amortisörün çıkacak. Ee, üstte amortisörün tablayla birleşim diye bir tane civata var. Üst kısmı alyanlı olur. E, altında vida olur. Yani alyanla amortisörü tutarsınız. O şekilde açarsınız. Bir fiberli somundur burası çünkü. Bu şu alyanla tutmazsanız bu kafası da döner, açamazsınız orayı. Alyana ihtiyacınız var. Bir de yıldız anahtarı ihtiyacınız var. Yani normal anahtarı da açabilirsiniz aslında. Söktüğünüzde tabla çıkıyor zaten. Tablanın e, yenisiyle eskisiyle yine karşılaştırma yaparız. Sonra yeni tablayı takıp tekrardan söktüğünüzün tam tersi montajını yapıyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Fikirlerinizi vesaire atabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yazabilirsiniz. Takıldığınız noktalar olabilir. Sorabilirsiniz. Instagram'da var. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Cevap veriyorum. Beğenmeyi de unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar yukarıda bahsettiğim kulenin oradaki üç tane civata burada. bir, iki, üç. üç tane civatayı söküyorsunuz. Önce bunları. Yani bu şu arkadaki bayağı zorluyor. Önce burayı söküyorsunuz. Sonra burada Zerot'un civatası var. Somunu var. Onu alıyorsunuz. Burada iki tane somun var. Bunu alıyorsunuz. Şurada ee, şu rekoru tutan civata var. Onu alıyorsunuz. Şurada bir tane susta var. Onu çıkartırsınız zaten. Harici başka bir şey yok. Şu rekorlar tutuyor. Fren şeylerini tutuyor. Kablolarını, vırını zıvırını. Hidrolik borusunu vesaire. Şimdi arkadaşlar burada şöyle önemli bir mevzu var. Şimdi bu zerot normalde burada oluyor ya. Şurada. Ee, bu malzeme zaten şu malzemeyi e, bu bölümü zerot tutuyor zaten. Yani söktüğünüzde her şeyi. Krikoyla şuradan kaldırıyorsunuz biraz burayı. Şunun ağzını düzeltiyorsunuz. Sonra şuradan e, bir tane levye yardımıyla şu aradan bakın girdirip basıyorsunuz biraz ki şunun yüzünü ucunu düzeltip geri ittirip rahatça çıkartıyorsunuz. Yine girdirirken de zaten aynı şekilde olacak. Şurayı kaldıracağız yukarı. Şurayı aşağıdan basacağız. O şekilde girdireceğiz. Yani aracımız lift olmadığı için böyle bir sorun oluşuyor. Zero çıkartma konusu da öyle. Çıkmıyor diye buradan çekişlemeyin. Dişlerine zarar verirsiniz. Sonra montajlarken çok kötü montajlanır filan. Yani sık zero berbat olur zaten. Orayı şunu bırakınca zaten burası aşağı, aşağı iniyor komple. Üf, yoruldum biraz. Civataları aldım ben uçlarını. Şunu da alacağım. Yukarıda bir tane civata bırakmıştım. Onu da alacağım. Burası elime gelecek zaten. Oradan anlatacağım tekrardan. Burada bir somun var. Bunu alıyorsunuz. Hop, şu kolay çıktı zaten. Dediğim mevzu şu yani. Yay sıkıştırma aparatınız yoksa orijinal yay buraya kadar basar. Bunu alamazsınız bu kadar kolay. Bakın burada çok kirlenmiş. Burada temizleyeceğiz. Bakın şu hareketi görüyor musunuz bilmiyorum oradan. Bu hareketi yapın. O ses yapıyor işte arabaya. Ses duyuyorsunuzdur. Şimdi bunu alalım buradan. Temizliği yaptım. Montajı da yaptım. Bunda bilye açık değil. Bunda bilye açıktı. Bilyanın durumu zaten kötü. Dediğim gibi inceleyeceğiz. Ee, şu dişleri falan tekrar tel fırçayla güzel temizledim. Oturturken şu yerini düzgün oturtmaya dikkat edin. Şunun ee, takoz amortisör körüğünün e, yerleştiği nokta var. Oraya buraya denk getireceksiniz. Şu aşağıda güzelce temizleyip yerine montajlayacağım. Şimdi arkadaşlar topladım burayı. Ee, dediğim gibi söktüğümüz gibi borular. Bunlar şuraya ilk başta biraz amortisör kendini gerektiğini oturmayabilir. Şuradan bir tornavida yardımıyla içine sokup aşağı bastırın. Amortisörü yukarı kaldırırsınız. Ee, yani çok zorlamanıza gerek yok diye. Ee, sonra bunları yerine yerleştirirsiniz. Şu kısmı dediğim gibi zerotu takabilmek için şu alttan e, kirikoyla burayı yukarı doğru kaldırmanız lazım. Ee, biraz denk geliyor tabi, yine şuradan levyeyle kartmak gerekiyor. Ee, şura gördüğünüz gibi bakın yamuk.
Şöyle şu açıdan göstereyim. Bunu bu şekilde sıkmayın. Burayı sıkarken ee, şuraya levye koyun. Burayı düz hale getirin. Ondan sonra sıkın oturtun. Yoksa dişi yersiniz. Zerot gider. Çöp olur. Aşırı da ses yapar. Bütün bölümü sıkıladım güzelce. Burayı dediğim gibi şekilde yaptım. Alyanı unutmayın. Alyanı sıkacaksınız. Yoksa sıkılmaz. Buraları güzel sıkın. En son boyasını da attım. Şöyle temiz bir işlem oldu. Gördüğünüz gibi buralar da tertemiz oldu. Yeni gibi oldu yani, üzerinde kir varmış. Toz körüğü önemli. Amortisörünüzün sağlığı için. Üst tarafta güzelce oturdu. Şimdi en üstteki cıvataları da sıkıp işlemi sonlandıracağım. En son bakacağız önceki. Tamam. Mücadele bitti. Diğer tarafı da yaptım ben tabii. Yordu. Sıcaktı bir yandan. Yani bir yağmur yağıyor. Ha diyorum yani yandık, yağmur yağıyor. Mahvolacağız. Orada bir kesiliyor, bir serinletiyor, bir sıcak basıyor böyle. Neyse sonunda bitirdik. Çıkan malzeme burada. Şimdi üzerinden ee, size bir şeyler bahsedeceğim. Ben o bölümü güzelce temizledim zaten. O körüğü de güzelce temizledim. Keşke ya tripodum olsaydı da ee, size de gösterseydim. Güzelce temizledim orayı. Çok güzel oldu. Körüğü temizledim. Üstünü temizledim. Altını. E, amortisörün araları taş olmuş falan. Onları temizledim. Çok güzel oldu. E, tekrardan yine o cıvataları falan oynattığım için oralara e, yine boya sıktım. Bir daha oynatmayacağız zaten onları. Güzelce temizledim en son şekilde. Taktım. Dediğim gibi haftaya da rotil değiştireceğiz. Şimdi şu üzerinden size bahsedeyim. Şu gördüğünüz e, burada bilye var arkadaşlar, bakın. Odakladım. Odaklamıyor. Ön kamerada böyle bir sıkıntı var işte. Şuradan güzel. Burası bilya. E, bu bozulmuş bak, dönmüyor bile yani. Artık kilitlenmiş. Dönmüyor. Diğeri mesela gayet güzel hareket ediyor. Ee, şuradan da zaten görürsünüz. Normalde bu bilyan, bunlar görünmez normalde. Buralarda e, kapalı olur buraları. Onlar filan patlamış artık darbeden marbeden. Patlamış, toz olmuş, aralara sıkışmış filan. Yani hareket etmiyor artık yani şöyle. E, şu bilyanın burada dönmesi lazım. Bakın yok. Gram yok. Da diğeri gayet güzel oynuyor. Buralar filan kapalı. Bunlar patlamış. Muhtemelen orijinal zaten. Ki evet, üstünde de orijinal O M numaraları filan yazıyor ki orijinal olduğu belli yani. Şurası filan körüğü mörüğü vesaire. Ee, bir şeyler yapmışlar, orijinal olduğu belli. Bundan bulamıyorsunuz tabii. Şuranda filan yastıkları var, görüyorsunuz. Ee, araca değen kısımları şey yapmasın diye böyle yastıklar yapmışlar. Aslında bende de sünger vardı diyor. Bunu yapabilirdim. Yapmadım. <laughs> Yapılabilirdi. Hiç aklıma gelmedi açıkçası.
Neyse, belki rotili söktüğümde orayı da söker montaj yaparım. <laughs> Yani bunu görmesem iyiydi ya, şimdi uğraştıracak beni. Ee, böyle bir sıkıntı. Yani bu zaten bu sol taraf normal. Sol taraf çok ses yapmıyordu. Sağ taraf bayağı boştu. Onu bagaja attım. Ee, buralardan anlayabilirsiniz zaten. Durumu da zaten bayağı bir olmuş. Normalde araçlar zaten yüz elli bin lira falan geldiği zaman e, ön takım istiyor açıkçası. Z-Rot'u değiştik. Bir rot başını değiştik. Kule takosunu da değiştik. Bir rotilimiz kaldı. Onu da değiştireceğiz. Ee, şu an rotilden ses yok ama onu da değiştireceğim. Aldım dedim, orada size öncekini de göstermiştim. Bayağı bir e, yine yağ, pislik falan vardı. Oraları güzelce yine temizleyeceğiz. Alttan üç cıvata sökülecek. Bilmiyorum sökülecek mi? İnşallah sökülür. <laughs> Uğraştıracak biraz muhtemelen ama sökeriz. E, çünkü yeri kolay. Yerinde sıkıntı yok. Alttan güç alacağımız yerde sökeriz. E, bu şekilde hallederiz. Bu işlem için iki tane krikoya ihtiyacınız var arkadaşlar. Dediğim gibi Z-Rod'la ilgili bir problem var. Z-Rod'u aşağı yukarı yapmanız gerekiyor. E, Z-Rod bazen yukarıda tutuyor, bazen aşağıda. O krikoyla onu ayarlamanız gerekiyor. Aracın orijinal krikosunu araca vurun. E, diğer timsah krikonuzda da bu işlemi yapın. Ben öyle yaptım. Daha kolay, daha basit. Dikkat etmeniz gereken e, bunun e, üst tablanın, yani motor kısmının orada bir tane metal var. O metale dişinin iyi oturduğuna dikkat edin. Altta önce o yüzden üst tarafı tutturun. Alt tarafı zaten tutturursunuz. Ee, çok sıkmayın, tutturun sadece. Oranın oturduğuna emin olun. Sonradan sıkınca diş oturmuyor. Sonra geri amortisörü komple sökmeniz gerekiyor. Çünkü dişi oturtmak için amortisörün hareket etmesi gerekiyor. Ee, ona dikkat edebilirsiniz. Haricinde başka tavsiye edeceğim bir şey yok. Ee, böyleydi arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın ki şöyle bir şey de var, pardon. Onu da bahsedeceğim. Şimdi videoları, e, benim videoları uzun izlemeniz gerekiyor. Yani bu izlensin diye değil de e, durumu anlatıyorum size. Bazı yerlerde ince şeyler söylüyorum. Onları duymanız gerekiyor. Sadece izlemeyle olmaz. Dinlemeniz de gerekiyor arkadaşlar. Ee, böyle ben biraz yoruldum. Şimdi gidip bir biraz dinleneceğim. Arabayı denedim. Hiç ses yok. Gayet güzel olmuş. Ee, başarılı bir işlem yani. Ya, mutlu ediyor işte böyle e, bir şeyler yapıyorsunuz aracınıza ve sonuç sorunu çözüyorsunuz. E, işçilikten de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Güzel de tertemiz yapmış oluyorsunuz. Yani şimdi usta da bunu yaptırmış olsanız oraları temizleyecek mi? İmkanı yok, temizlemez yani. Hani e, böyle bir durum. İleride bir garaj falan açarsam oraya da böyle bir e, yıkama odası tarzında bir şey yapacağım. Bütün parçaları, yani bir iş yaparsam orada bütün parçaları yıkayacağım. Yani bu tarz bir yer düşünüyorum. Modifiye üzerine, yani arabaların işte basma vesaire. Hani tamir bölümü değil de hani araç bozulmuş getir tamir edeyim mevzusu değil. Sadece modifiye araçları modifiye edilmek üzere işte spor yaydır, coil'dir. Ee, dediğim gibi anladınız yani kişisel <laughs> eklemeler üzerine yapılacak tamir tadilat işlemlerinde böyle bir garaj açmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Ee, işte kendi aracımın üstünde amatörlüklerimi atıyorum. Tabii ki çok bilgili değilim bu konuda. Çok tamirci gibi, tabii bir usta gibi olamam ama e, bazı işçilikleri bazı ustalardan çok iyi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, videoyu uzatmayalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kesinlikle kanala abone olun. Ee, bir sonraki rotil değişim videomuzda görüşürüz arkadaşlar.